Peru'nun en ünlü mumyası Juanita'nın yüzü bilgisayar yardımıyla yeniden oluşturuldu. İnka uygarlığına ait 15 yaşındaki genç kızın büstü Peru'da sergileniyor.
Peru'nun en ünlü mumyası Juanita'nın yüzü bilgisayar yardımıyla yeniden oluşturuldu. 15. yüzyılda And Dağları'nın zirvesindeki bir ritüelde tanrılara sunulan Juanita dünyadaki en ünlü mumyalardan biri olarak biliniyor. Genç kızın mumyası İnka Buz Kızı ismiyle anılıyor. Perulu ve Polonyalı bilim insanlarından oluşan ekip mumyanın yüzünü yapay zeka yardımıyla yeniden oluşturdu. Bu sayede 600 yıl önce yaşamış olan Juanita'nın büstü yapıldı.
Fue hecho dos veces, uno en Estados Unidos y la segunda en
İsveçli arkeolog ve heykeltıraş Oscar Nilsson'un çalışmalar neticesinde oluşturulan büst, Peru'daki müzede sergilenmeye başlandı. Varşova Üniversitesi'nden Profesör Weiss da bir buz kraterinin içinde bulunan kızın nasıl öldüğünü anlattı.
La tomografía de la momia fue hecha dos veces, uno en
Mumyanın iki tomografisi çekildi. Biri ABD'de, diğeri Arequipa'da. Mumya Juanita'nın kafasına aldığı darbe sonucu öldüğünü tespit ettik. MR taramasında kafasının şiddetli bir darbe sonrasında kırıldığını gördük.
tomografía.
Mumyanın yüzünü modellemek 400 saat sürdü. Silikondan yapılan büst, belirgin elmacık kemikleri, siyah gözleri ve bronz teniyle dikkat çekiyor. Amerikalı antropolog Reinhardt, Juanita'yı 1995'te karla kaplı Ampato Yanardağı'nda 6000 metre yükseklikte bulmuştu.